Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar, bir arabanın fren kaliperlerinin arıza olmasını nasıl anlarız? Yani arızalanmış olması kısaca şöyle bir belirti meydana getirir. Araba soğukken el freni çekiyorsanız mutlaka geç bırakacaktır. Ve biraz araba gacırtayarak kalkacaktır. Yani fren sesi, balata sesi, hani freni az bastığımızda bir balata sesi duyabiliriz. Aynı onun gibi balata sesiyle kalkarsınız. Ne zaman ki disk bölümü ısınmaya başladı, kaliper kendini bırakacaktır. Ama kaliperlerin arızalandığını şu şekilde anlarsınız. Mesela şu kapağı aldınız ya, yola çıktınız, üç beş kilometre yol gittiniz. Fren, fren kaliperlerinde bir arıza varsa arkadaşlar mutlaka jantlarınız üç beş kilometre sonra ısınacaktır. Buradan rahatlıkla çözebilirsiniz. Ne yapıyoruz? Hemen geliyoruz. Jant kapakları üstünde durur. Şu janta elimizi koyuyoruz. Kız, yazlık kışlık tekerlerini takacağım arkadaşlar. Şu direkt janta elimizi koyuyoruz. Ne kadar yol giderseniz gidin, bu jantlar mutlaka ılık olur arkadaşlar. Eğer birkaç kilometre gittikten sonra bu jantlarınızda bir ısınma oluşuyorsa mutlaka o fren kaliperi sizin tekerinizi sıkıyor demektir. Mutlaka ama mutlaka ona dikkat edin. Hemen geçiyorsunuz. Bütün dört tekeri hemen bir şekilde, hızlı bir şekilde kontrol ediyorsunuz böyle. Ellerinizi bu janta değiyorsunuz. Isınan jant varsa o fren kaliperi o tekeri bırakmıyordur. Diski bırakmıyordur. Veya bozuktur, bir sıkıntı vardır demektir. Mutlaka kaliperleri yağlıyorsunuz. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.